Şimdi Kahramanmaraş'a gidiyoruz. Yeni uyananlara da, tüm Kahramanmaraşlılara da bir günaydınlar diliyoruz.
Onikişubat Belediyesi Expo 2023 için kolları sıvadı. Onikişubat Belediyesi hem Kahramanmaraş hem de Türkiye için son derece önemli bir etkinliğe ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. Expo 2023 Kahramanmaraş'ın seçilmesiyle Onikişubat Belediyesi Ankara'da düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'ne katılarak yaptıkları tüm çalışmaları anlattı.
Biz Expo projemizde Kahramanmaraş'ımızı hem ulusal düzeyde hem de uluslararası düzeyde tanıtmak, bilinirliğini arttırmak için gayret ediyoruz.
Onikişubat Belediye Başkanı Hanefi Mahçiçek festivalde şunları söyledi.
Gençlik Festivali'nde Kahramanmaraş'ımızın değerlerini, kültürünü, çok önemli bir proje olan Expo projemizi tanıtmak için biz de burada yerimizi aldık. Standımızda 2023'te açılışını yapacağımız Expo'muzu daha iyi tanıtalım diye düşündük.
Ankara Millet Bahçesi'nde gençlere yönelik düzenlenen Tam Bana Göre Festivali'nde Expo 2023 tanıtım faaliyetleri 21 Kasım Pazar gününe kadar devam edecek.